Depremde ailemi kaybettim. Zaten bunu şimdi herkes öğrendi, duydu. Ben de depremde buradaydım. Okullar zaten tatildi o zaman. Ailemi görmeye gelmiştim. Atandıktan sonraki eve ilk gelişimdi. Depremi çok ben de acı şekilde yaşadım. Yani annemi, babamı, babaannemi hepimiz aynı evdeydik ve sadece ben çıkabildim oradan. Deprem herkesten olduğu gibi benden de sevdiklerimi aldı. Ayrıca da onlara ait olan her şeyi de alıp götürdü. Ve ben annemden kalan bir yüzük vardı. Ona ulaşmamın sebebi de annemi enkazdan çıkardığımızda sonuçta parmağındaydı onun. Ona da nenemden kalmıştı. Öldüğünde anneme verilmesini istemişti. Annemden sonra da bana taktılar yüzüğü, daha enkazın başındaydık. Annem, nenem bu dünyadan gidene kadar taktı. Ben de bu dünyadan gidene kadar takacağımı düşünüyordum. Ama şu an yani daha 2 yıl bile olmadan kaybetmek beni inanılmaz üzdü. Sahip çıkamadığımı düşünüyorum. Yani denize girdiğim için bana kızanlar olmuş. Ben parmağıma sıkı olduğu için elimden kayıp gidebileceğini hiç düşünmedim. Ve zaten depremden beri de onu tek bir gün bile elimden çıkarmamıştım. Hiçbir şekilde iş yaparken herhangi bir durumda. Hep parmağımdaydı. Öyle de kalacağını sanıyordum. Ama burada kaybettim. Hala inanamıyorum. Bulunsa da bulunmasa da yani bu durumuma kayıtsız kalmayan başta Arsuz Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı, buradaki ekipler ve Twitter'dan bana kayıtsız kalmayan, dua eden, gerçekten benim acımı sahiplenen insanlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bulunmasa da herhalde insan kazandım diye düşünüyorum.
Umarız bulunur.
Umarım, inşallah, hala umudum var bu arada. Ben tweet'i atarken de buralara geleceğini hiç düşünmedim. Ben şu düşünceyle o tweet'i paylaştım. Benden sonra muhakkak bulan olmuştur. Çünkü su çok berrak ve dibi görünüyor. Ve altında zaten parlıyor, parlayan bir şey. Bulan kişi belki benim tweetimi görür de bana yüzüğümü geri getirir ümidiyle.
Nasıl bir yüzüktü? Tarif de yapın lütfen.
Altın bir yüzüktü. Ortasında kırmızı büyük bir taşı vardı. Twitter'da da paylaştım zaten.
İçinde bir şey yazıyor muydu herhangi?
Yok, hiçbir şey yazmıyordu. Böyle bir yüzüktü. Bulan kişi getirir ümidiyle o tweet'i attım. Hala da birinin bulduğunu ve bu saate kadar çıkmadıysa belki bir şekilde duymamıştır. Ama duyunca getirecek diye öyle bir inanç var içimde. Bulunsa da bulunmasa da ama herkese çok teşekkür ederim.